Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ve kardeşimle birlikte Brawl Stars çekiyoruz böyle. Uzundur gelmemişti video. <laughs>
Evet. Buradaki şeyleri açacağız. Kutuları ve galeyi alacağız.
İnşallah bakalım.
Evet.
Bir de kupa yolunda.
Bir de kupa yolu böyle tiki alacağız. Ve diğer kutuları açacağız. Videoya geçelim.
Hı hı.
Şimdi ilkinde kupa yolunu yapalım mı?
Bu arada arkadaşlar kandil geceniz mübarek olsun böyle.
Hı.
Hepinizin.
Bunu şeye verelim. Piper.
Hı. Ver.
Evet.
Tik geldi.
Evet, kupa yolu.
8. kupa yolu savaşçısı.
Evet.
Tike ver tike.
Ha, doğru.
Al onları da. Hadi büyük kutudan bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor.
Evet, çıkmıyor.
Evet. Hı hı. Diğer kutulara geçelim o zaman.
Evet.
Hı.
Şurada.
İlk önce normal yeri açalım bence.
Bayağı biriktirdik.
Hı. Uzundur video gelmemesinin sebebi de buydu aslında. Biriktiriyorduk.
Evet. 5.
O yok. Ha, ben de alsam. Bakalım. Devam edelim. Çıktı mı? Çıkmadı.
Çıkmadı.
Bundan çıktı mı? Çıktı mı? Çıkmadı.
Çıkmadı.
10 tane. Bundan da çıkmadı. Açalım bakalım. Allah blok mu ya?
Ay.
Ne yapayım?
Yok. Şey alsın.
Tik. Bir şey çıktı sandım ya. Bakalım.
Acaba çıkacak mı?
Çıktı mı? Çıkmadı.
Çıkmadı.
Daha var ama kutu en azından, değil mi?
Evet. De. Hadi bundan 6 dedi.
Oo, 6. 6 dedi. Aksesuar da olabilir.
Belki ama karakter de olabilir. Yıldız gücü de olabilir.
Karakter de olabilir.
Aksesuar da.
Aha.
Yıldız gücü de olabilir.
Eğer biri olabilir işte. Hadi bakalım. Hayır, yıldız. Aksesuar.
Aksesuar.
Bu da iyi en azından.
Evet.
Çoktan iyidir yani.
Galiba karakter çıkmayacak.
Bundan da gelmedi. Evet.
Ama sadece şey olacak. Şey.
Ne olacak?
Gale.
Aha, Gale geldi. Evet.
Evet.
Kromatik savaşçı.
Kromatik savaşçı.
Evet. Bir dakika. Neyse.
Ne oldu?
Yok, bir şey olmadı, bir şey olmadı.
Evet.
Hı hı.
Çıkalım. Şimdi Gale'yi bir test edelim. Bir yükseltelim.
Tamam. Şunları bir yükseltelim. Daha fazla Brawl Stars videosu gelmesi istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin arkadaşlar.
Evet.
Hı hı. Tik. Çok tatlı bir ses var. <laughs>
Bize şu çıktı.
Aksesuar hangisi çıktı? Heh, bu.
Penin.
Evet. Uzaktan patlayıcı. Tamam. Bir de Gale'ye bakalım.
Evet.
Gale. Kromatik savaşçı arkadaşlar. Tek kromatik savaşçı şimdilik.
Evet. Şimdi.
Hı, bir oynayalım mı?
Evet, oynayalım. Bir test edelim bakalım.
Hı.
Tek girdik.
Hı, tamam.
Bayağı iyiymiş. Arkadaşlar şu an ben oynuyorum.
Hı hı. Bu Gale Mr. P'nin mi ajanıydı ya? Neydi, öyle bir şey miydi? Ya hatırlıyorum yani.
24 canım kalmıştı ama şey oldu.
Gale çok şey değil mi ya? Yaşlı. Hı, yaşlı, yaşlı adam.
Ama çok güzel.
Bunu aslında senenin başında getirmeleri lazımdı diye de. Bir de Tike bakalım.
Şimdi bir de tike bakalım.
Hı. Kurulu savaşçı.
Nerede tik, nerede tik, <laughs> nerede?
<laughs> Aha burada.
Evet. Şimdi şöyle. Azıcık oynayalım.
Hı.
İkisiyle de. Yavaş yavaş.
Şuraya attım.
Bu sezonda galiba efsanevi muhtemelen.
Ah, öleceğim.
Kromatik hani Gale.
Kromatik en iyisi.
Yok, en iyisi değil. Bazen efsanevi oluyor.
Ben değil.
Bir sezon efsanevi oluyor. Bir sezon gizemli, bir sezonda destansı oluyor.
İşte öyle değişebildiği için en iyisi bence.
Bir de bazen
Ben bakmıştım.
şey yapıyor.
En iyisiydi. Şimdi de Gale'yle girdik.
Gale.
Gale değil.
İşte.
Bayağı güzelmiş ama. Bize Sprout çıkmadı hala.
Videoyu beğendikten sonra bir de paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar da paylaşsın. Daha da arkadaş olsun. Sonra arkadaşlar daha da arkadaş. <laughs> Ya ne diyorum ben ya?
Ah geliyor, içmem lazım.
Ah.
Bir vuruşta öldürdü.
Jack öyledir.
Hı hı.
Hı. Bakalım hemen.
Acaba sana bir şey diyeceğim. Şunu alsak mı 30 taş vererek?
30 taşımız yok ki ama.
31.
He, 31 mi? Yok, almayak gerek.
Ha, gerek.
Bir de 31. <laughs> deneyim seviyesinde 31.
Mega kutu şu.
Aman 31.
Tamam.
Kademede 31 taşı işte. Neyse. <laughs> Niye girdim bir anda ya? Bu arada yeni karakter gelecekmiş galiba. Nani diye mi ne? He, Nani.
Nani nono. Nani nani.
Onun da videoları vardır YouTube'da ya. Bunu test ediyorlar. Bir de bir tane uygulama falan var.
Nasıl test ediyorlar?
Bir tane APK falan indiriyorlar. Oradan yapıyorlar. Böyle oyun programcıları falan daha iyidir. Böyle güncelleme gelmeden test edebiliyorlar böyle yani. Bu Gale'ın yıldız gücü dondurması mıydı?
Hı.
Neydi ya?
Ha, şey.
Donduruyor böyle.
Yıldız gücü bir şeyi şeydi. Şeydi. <laughs>
<laughs>
Aksesuarı böyle trambolinde. Trambolin bu şey zıplayıcı işte bu.
Trambolin dediğimiz zıplayıcı ya o.
Bunu koyabiliyordu istediği yere.
Ama yıldız gücü de galiba donduruyor galiba yani. Muhtemelen donduruyor. Muhtemelen. Muhtemelen.
Hadi altı yüklü şey mi kazanır? Nix. Aman Nix diyorum ya. <laughs> Zuba'dan şaka. <laughs>
Suba videolarımız da var arkadaşlar. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar. İstiyorsanız bir de Zuba çekebiliriz.
Evet.
Yorumlara yazın. Zuba çekelim mi?
Zuba'ya da Brawl Stars. İstediğiniz bir tane yazın çekeriz.
Bir de istediğiniz oyunları da söyleyin, çekeriz. Böyle bir daha akıl oyunları falan gibi böyle bir şeyler istiyorsanız onları da çekeriz.
Evet.
Oh, ne çekiyorsun?
Bir daha önce sıcak bölgede oynayalım mı?
<laughs> Oyna. Gale'la sıcak bölge oynanıyor mu bilmiyorum yani.
Öleceğiz. Evet.
Ah, tamam.
Ama Jacky aldı.
Biraz bölgelerde dur. Daha iyi olur.
Zaten bölgelerde duracağım.
Hemen yardıma koş.
Dur hemen ben şuraya. Bu Jessie neden buraya gelmiyor?
Geldi de biraz önce gitti yine.
Biri gelirse ulti atacağım.
Ultimi.
Kaçacak.
At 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 at.
Hop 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 hop.
At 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 at. Aha.
Hadi. Orası tamamlandı aslında. Jack hala orada bekliyor.
Sol üst köşeye bak. 87 87 87 diyor.
İç, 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 iç.
Bak Mr. P diyor.
Ben duymadım.
Gördün mü? Biraz önce dedi. Bak bir bakalım şeye. Bir karakterlere gel. Gale'a bak. Mr. P falan diyor. Ve videoyu da sonlandıralım artık. Bir gel Gale'a. Savaşçılardan.
Tamamdır, geleceğim.
Hı hı.
Neredeler var?
Hı.
Olmadı.
I'm a comin', I'm a comin'. Hold on to your hats. Don't blame me. I just work for Mr. P. Slow and
Bak Mr.
Mr.
P.
P diyor.
steady wins the race.
Mr. P bilmem ne diyor.
Off I go. Don't blame me. I just work for Mr. P.
Mr.
Mr.
P.
P.
Bizim bunlar çıkmadı.
Hı hı. Az sesi kıs da bizi duyabilsinler.
Hı.
Seni duyabilmek için sesi kısıyorum.
Hı hı.
<laughs>
O zaman video bu kadar olsun mu?
Hı hı.
Sonlandıralım mı?
Bak şurada bir tane şey var. Mr. P'nin. Ama Mr. P diyorum ya. Gale'ın bir tane çantasında bir şey mi var? Ne var işte. Çanta mı o? Bir de rüzgar şeyi gibi. Neyse.
O zaman videomuzu sonlandıralım.
Hı hı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Missinizdir. Like, bu videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Evet, hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hı hı.